Samsun'da son 5 yılda trafikteki motosikletli sayısı %134 oranda arttı. 5'i ölümlü, 2360'ı yaralanmalı olmak üzere toplam 2798 motosiklet kazası meydana geldi.
Motosiklet kazalarımızda bir artış görülüyor. 2021 yılından itibaren %28, %18, 2022 yılında %18, 2023 yılında %28, 2024 yılında %44 oranında bir artış var.
Samsun'da motosiklet kullanımındaki hızlı artış trafik istatistiklerine de ağır şekilde yansıdı. Şehirde özellikle son 5 yılda motosiklet sayısının hızla yükselmesi kaza oranlarını dikkat çekici seviyelere taşıdı.
2025 yılında 5 ölümlü, 2360 yaralamalı, 433 maddi hasarlı kaza olmak üzere toplam 2798 trafik kazası meydana gelmiştir. Bu istatistik veriler incelendiğinde maddi hasarların diğer kazalara oranı %15'tir. Motosiklet kullanıcıları bizim için kırılgan yol kullanıcıları olduğu için bunlar karıştıkları trafik kazalarında yaralanma ve ölümle sonuçlanma oranı daha yüksektir.
Samsun Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli komiser İdris Tonoğlu motosiklet kazalarındaki artışın nedenlerini, istatistikleri ve sürücülere yönelik uyarıları anlattı.
Motosiklet kazalarında hız ön plana çıkmakla birlikte sağa sola manevra, şerit izleme değiştirme, kavşaklarda geçiş önceliğine uymama kazaya sebebiyet veren başlıca etkenlerdendir. Koruyucu ekipman eksikliği meydana gelen kazalarda olası can kaybı ve yaralanmayı arttırmaktadır. Koruyucu ekipman kullanmak konusunda hassasiyet göstermelerini istiyoruz. Özellikle kazalar ana arterlerde ve trafiğin yoğunluğu olduğu bölgelerde gerçekleşmektedir. Son 5 yıl içerisinde istatistiklere baktığımızda araç artışı %38 iken motosikletlerde bu araç artışı %134 oranındadır.